Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber oynayacağız. Bu arada beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Adım şu en alttaki. Arkadaş ekleyebilirsiniz isterseniz. Neyse. Biz gelelim oyunumuzun konuna. Hani bu. Lan git, lan git. Bu benim benim pişirenim. Gördüğünüz üzere bir açal aynı. Bir tane de benim pişirenim gelir söylesin. Bak sana da alacağım ha. 3 para getiriyor. Lan ileride de varmış. Görmedim. Adamın iki tane var. Aha bir tane de geldi. Hatta bir tane daha var. Peşime geleyim. Paramı toplayayım. O baksana ya. Alamam 3 milyon. Evet. Adam oldu ya. Çalayım mı adamdan? Adamda 3 tane mitik var. Lan. Lan lan lan. Lan. Lan alt tarafı bir tane Noobini Pizzanini ya. Ortadan geçiyor 100 milyon kere. Ortadan oraya geçiyor. Li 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 la geldi. Para biriktirip alacağım hemen. Biriktirdim. Koş. Koş. Koşabilir miyim arkadaşlar? Gidebilir miyim? 50 mi? 50 daha gerekmiş. Arkadaşlar size en iyi bulduğum açıları gösteriyorum. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Heh, geldim.
Şunu söyle lan. Çal lan çal. Sonra da söyle yaptın mı? Hangisi çaldı? Bir tane bile ne bir lan bura benim değil. Şöyle benim. Bir tane. Bir tane kalmış la. Oha. Ben biraz abartmış olabilirim. Lila lila gelirse alırsam ya. Yok. Ondan sonra da başka bir tane atacağım. Hadi be. Of. Arkadaşlar ne geldikleri, kimler geldiklerini, yani ne geldiklerini gösteriyorum. Arkadaşlar bir telefondan kayda bakıyorum. Bir de normalde oyunun sesi size gelmiyordur ya da geliyordur. Bilmiyorum. Çünkü sil. Arkada arkadaşlar şey gitmiş. Neden orana? Böyle burada bir tane de şey vardı. Dur lan, Robux dükkanı yok. Para. Arkadaşlar son oyunu o kadar para yatırıp şundan almak istiyorum ki. Ama param yok işte. Oo. Oo. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Yeşili bir de. Bana niye vurursun ki? Son başlangıç paketi var. Benim beşim açılmış. Haberim yok.
60 saniye. Bu ne? 50 saniye sonra. Tamam. Ya kapattı be. 60 saniye. Alamıyorum. Alamıyorum ya, kapattı. Of ya. Öldüm öldüm. Ya kapatacak be. Onu, ha. Bu arada ben de gözükmüyormuş. Şimdi geldi. Bakalım. Tamam. Bu kolay, yaparım. Oh. Bu ne ya? Bunlar hep kaos diyor. Çimçiyi salayım ben yere. Onu satma satma. Bunu şuraya tası. Heh.
Bak.
2 dakika bekleyin. Arkadaşlar 2 dakika bekletmek zorundaydım. Çünkü annem girdi odaya. Benden şu bir de şu kısmını istiyor, tamam. Son onunla ilgili hiçbir tane bir şey gelmiyor. Gelmiyor. Lili almayacağım. Bakarım da geliyor mu gelmiyor mu? Son gelmiyor. Of of. Ya bak Legendary geliyor ama alamıyorum. Param yok. Of. Li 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 li. Adım oldu be galiba. Kim ya? Şunu almış. Şunu almışlar. Of of. Ha, troppi troppi. Troppi troppa.
Bakıyorum da geliyor mu gelmiyor mu? Hem gelse alamayacağım. Gel. Rainbow şey geldi ya. Ne kadar? 10 TL, 10 TL, 10 TL. Aa, yerim dur. Nasıl la? Ha. Elimde bir şey varmış. O yüzden alamıyor musun arkadaşlar? 10 TL 10 TL'dir kardeşim. Orada bir isim açılmış. Kapatalım. Sonra gereksiz yine pizzanın elime almayayım. Koy. F'ye tıklayarak satayım. 13 dolar 13 dolardır kardeşim. Tamam. Şunun parasını toplamayacağım. Bir tane daha drop bir. Aa, sansa bak geldi. Drop drop'a. Aha, haydut geldi. Haydut. 4K ya. Resmi kilitleyelim. 12'sini toplamayacaktım. Neyse. Şunu size koyabilirim. Haydut gidiyor ya. Bana para lazım 4K. 8K lazım toplama. Trap bir de koydum. Parasını alacağım. Burada bekliyorum. Ama daha var ya. Haydut gelince videoya devam edeceğim. Arkadaşlar haydut gelirse devam edeceğim. Şimdilik bakacağız. Arkadaşlar bir tane şerefsiz var, bak şu. Bak şu. Şu gidip benim ikide bir lili lillerimi alıp alıp durdu. Param kalmadı. 4K'ya yaklaşmıştık tam olarak. Neyse arkadaşlar. Sizi biraz daha bekleteceğim. Hem para kasacağım azra hem de haydut gelince videoya devam edeceğim. Şimdilik arkadaşlar 4K'ya az kaldı. Göstereyim.
Şimdi haydut da gelmiş, koş. 4K yaptım. Koş. Arkadaşlar bakın 4K yaptım. Hayır. Ya bir tane daha gelmişti ya. Of. Bir tanesi gitti. Son bir tane kaldı hadi. Bu haydutu da tamamladık. Geriye kalan tek bir tane. Vardı arkadaşlar, benim söz şeyimi işlememişsiniz. Bak yorumda. Zaten birazdan bilgisayarın sahibi gelecek. O yüzden bir günlük dur şunu da koyayım. Bunu koyduktan sonra bugünlük bu kadar da. Görüşmek üzere. Son koyduktan sonra video bitecek. Koydum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yarın yine bu saatlerde video atacağım. Görüşmek üzere. Cerenimo.